Arkadaşlar hayırlı günler. Bugün kabak mücevher yapacağız. Şu şekilde kabımızın içine 2 adet orta boy soğan rendeledik. Yeşil soğan olursa yeşil soğan doğrayabilirsiniz. Yeşil soğan olmadığı için bunu rendeledim. Orta boy 2 adet havuç rende yaptık. Aynı şekilde 2 adet patates orta boy. 2 adet kabağımız. Kabağımızın suyunu sıktık. Ötekilerin suyunu sıkmadık. Çok sulu değil yani. O şekilde 2 tane de yumurtamız var. Şöyle bir kase dereotumuz var. Küçük bir kase. Birazcık şöyle arkadaşlar bir 5-6 kaşık kadar yemek kaşığına un ilave ediyoruz. Şöyle bir harç haline getiriyoruz. Şu unumuzu da yedirelim. Devamını bakacağız inşallah. Arkadaşlar şu şekilde köfte şekline verdik. Şöyle tepsimizin üstüne dizdik. Una buladık bunları. İster yağa bulayın, ister unu, böyle topak kalması için. Sonra tavayı da yağımızı aldık. Kızmasını bekliyoruz. Şimdi bunları kızartacağız inşallah. Arkadaşlar cevirimizi pişirdik. Şöyle de sarımsaklı yoğurt yaptık. Siz de deneyin. Yorumlarınızı beklerim. Abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. Bunun üstüne acı pul biber de ekebilirsiniz. Şu şekilde afiyet olsun arkadaşlar.